Bir sabah baktım ne göreyim, bizim sokakta şenlik var. Büyükler kös kös otururken adam alıvermiş çocuklar. Patlamaz olmuş tüfekler, gelmiş karamürsel sepetler. Tren kalkmış gitmekte, hadi geçmiş olsun birilerine. Kınalar yakalım elimize, kınalar yakalım elimize. Sahip olalım delimize, sahip olalım dilimize. Aman dikkat belimize, aman dikkat belimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar. İş başa düştü çocuklar, hazır mıyız? Eh Barış abi aşk olsun, aç koynuna kuş konsun. Çek ipini rahvan gitsin, inceldiği yerden kopsun. Kimileri kahve doksun, kimi da hala satsın. Leyleğin ömrü iki laklak, değerler oldu tepe taklak. El salla, el salla, la el salla. Kol salla, kol salla, kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla, sağ gösterip sol salla. Biz onu solla, bir omuz sağdan sol. Salla, el salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan sola.